Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Dünya Sağlık Örgütü tarafından iki bin dört yılından bu yana meme kanserinde erken
Birincidir, rahim ağzı kanserleri ikincidir. Ve rahim ağzı kanserinin e, tek nedeni ya da en büyük nedeni, yüzde doksan dokuz nedeni bir virüs. Nasıl grip virüsü var, rahim ağzı kanserinin de bir virüsü var. Adı da H P V.
Sevgili Bornovalılar, değerli İzmirliler, kıymetli kadınlar. Bildiğiniz gibi meme kanseri çok hızlı yayılan ve dünyada her sekiz kadından birinde görülen çok tehlikeli bir hastalık. Bunun da en kolay tedavi yöntemi erken tanı. Şu anda da meme kanseri farkındalık ayının içerisindeyiz. Biz de buna dikkat çekmek istedik. Hepinizi erken tanı için sağlık merkezlerine davet ediyoruz.
Bunların çoğu kanser yapmıyor ama bu otuz beş tanesi falan bayağı ciddi e, şekilde rahim ağzındaki ne kadar azalttı ve çok güzel bir tedavi olarak kayda geçti. Peki bu nasıl kanser oluyor?
İçindeyiz aslında ama bu sürecin fizyolojik e, süreçleri tamamlanırken hekimlerimiz tarafından e, işin psikolojik kısmının da yadsınamayacak kadar önemli olduğunu vurgulamak adına bugün sizlerle birazcık e, bu kanser sürecinde e, birey nasıl hisseder, nasıl tepkiler gösterir ve bu süreçte psikolojik destek anlamında neler yapabiliriz? E, multidisipliner çalışmanın öneminden birazcık bahsedeceğim. Sonra o ilk adımdan sonraki tedavi süreçlerine kadar o kadar önemli bir süreç ki ve her anın dengeli bir şekilde.